Peki mesela piyasada şey dolaşıyor. Ee, seyahat edenlerde namazı dört kılıyorlar. Öyle mi Ahmet kardeşim? Dört kılıyorlar. Bu hatıraya dayanıyor. Sungur abiye bin dokuz yüz seksen beşte Fındıkzade'de bizzat ben duydum. Ee, Sözler Yayın Evi ile Envar Yayın Evi'ni tavsiye edilirken ben abilere hizmet ediyordum. Çay getiriyordum, meyve getiriyordum. seksen beşte Rüştü abiler, Mesut abiler falan orada Sözler Yayın Evi Envar yaparlarken Fındıkzade'de ben de çay getiriyordum. Orada şahidim. Ondan sonra orada anlattı teneffüsünde. Dedi ki ben diyor namaz kılarken e, dört kılıyordum diyor seferdeyken ustad. Ustad bir şey demedi dedi. Tamam. Sonra bir de şeyi hatırlasın, ben duyduğumu, rahmetliden duyduğumu söylüyorum. Ya Ya Rab niyet eyledim işte. Hangi namaz olduğunu unuttum. İşte diyelim ki şimdi yatsın. Ya Rab niyet eyledim yatsı namazını farzını kılmaya. Uydum hazır onu imama. İmama diyeceğini şöyle dedi. Ya Rab niyet eyledim yatsı namazını farzını kılmaya kıblem Kabe. Ee, ondan sonra uydum hazır olan Mehdi'ye. İçinden demiş yani. Uy, hazır olan, <laughs> hazır olan öndeki Mehdi'ye, ustada yani, tamam mı? Daha sessiz, hiç kimse duymamış. Ustad dönmüş. Keçeli niyetini düzelt demiş.
Gene keçeli.
<laughs> Ustad acayip. Keçeli niyetini düzelt demiş. Ya acayip ya. O kadar kaliteli insanlar ki. Vallahi tenkitleri de yanlışları bile kalite ya. Ya affedin beni biraz. Şimdi arada konuşuyorum. Yani önde gidenlerin hakikaten çilesini çekenlerin hataları bile ibret ya. Bize ders. Hani oraya basılmayacağını öğreniyorum. Ha, şimdi Rüştü abiyle konuşuyor. E, Rüştü abi ne dedi? Hatıram ya. Ona ben de ayağımı, elimi yavaş hareket ediyorum. Kalayım yani bunların arasında. Yoksa çıkacağım karşıya. Dedi ki onu sana has değil midir dedi abi. O da Allah rahmet etsin. Dedi ki Rüştü kardeş, bize dedi hepimize farklı farklı muamele ederdi. Herkesi kapsamaz bu. Herkesi kapsayan Risale-i Nur'dur. Cadde-i Kübra bu. yirmi yedinci sözde namaz kastedilir diyor. O hatıra kime ait? Ona aittir. Beni ilgilendirmiyor. Çünkü niye? Ona ait. Hatıra, Risale bir şey anlatmak için söylüyorum. Yani bu mevzumuzda yaşanan bir olayla örneklendiriyorum. Başka gayem yok. Yani ben bunu nasıl izah edeceğim? Hayatla izah edeceğim. Hayatta yaşanan bir şeyle örneklendireceğim. Onun için örnek veriyorum. Ha, biz hatıralar havada uçuşabilir. Piyasada bir sürü ustadın talebeleri hakkında kitaplar var. Değil mi? Sen de dedin okuyorum. Külliyatla çatışan ve çelişen hiçbir hatırayı kabul etmeyin. Yanlış değildir. Ona hastır.
İçtihadı onadır. Genel değildir. Hassadır. Hastır, am değildir. Her bir mananın, her bir ayetin mutaaddit manası vardır. Her bir mana küllidir. Her bir asırda efradı bulunur. Sırrına mazhar Risale-i Nur. Her bir Risale-i Nur'un şeyi mutaaddit manası var Risale-i Nur'da. Her bir manada küllidir. Her insana, bölgeye, cemaata, gruba da manası vardır. Tamam? Onun için Risale'nin esas almadığını, pergeli olarak koymadığını mı, bugün bu kadar açıldığın, yarın bu kadar açılmış olacaksın. Hiç açılmayacaksın. Bir şey söyleyeyim size Almanya'ya gelmeden önce. Rüştü abi e, de ziyaret ettim. Yani eski Sungur abi de olsaydı onu ziyaret ederdik. Bir şey anlatmak için. Abi dedim ben Almanya'ya gidiyorum. Siz daha galiba hastaneye gideceksiniz ameliyata. Bana bir tavsiyem var mı? Yatıyor. Var dedi. Korktum tamam mı şimdi? Büyükler ya. Abi ne diyorsun? <laughs> Ne diye, bile diyemedim yani. Öyle. Var dedi. Bakışı da sert ya. Eyvah şimdi ne diyecek? Nereden sordum ya? Kafasının üstünde bir kitap vardı. Galiba mektubat. O denk geldi. Aldı. Ben de bakıyorum. Sen şimdiye kadar layıkaları böyle tutuyordun. Evet abi. Bundan sonra böyle tutmayacaksın. Böyle tutacaksın. Yoksa ayakta duramayacaksın. Anladık mı abi?
Hı.
Vallahi ateş bastı. Billahi ateş bastı. Bak şu sağ taraf. Şöyle tuttuğum gibi bak. Acayip Kastamonu'da denk geldi. Ona mektubat geldi. <laughs> Bana Kastamonu denk geldi. Layıkaları böyle tutuyorsun. Şimdiye kadar böyle tutuyordun. Bundan sonra böyle tutacaksın. Sarıldıkça demek istedi. Korkma, yürü. Ben de size naklediyorum. Bu Risale'ne uygun bir şey. Hoş bir şey. Hak ve hakikatin mu mu müdafaa ve muhafazası için geldiğinde müsbet tenkit yapılır. Ama ortamı seçeceksin. Doğru bir şeyi yanlış bir yerde, yanlış insanların içinde ve uslubuna da dikkat etmeden söylersen yanlış olur. Doğru bir şey yanlış olur. Bir şeyin doğru olabilmesi için doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanlama yaparak söylersen doğru doğru olur. Yoksa doğru yanlış olur.
Bir daha söylüyorum. Doğrunun doğru olabilmesi için doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanlama ve uslupla söylersen doğru doğru olur. Bunu mektubatta çok güzel anlatıyor. Avukat tarzı bir tarzda bir müdafaya girmeyin diye. Nitekim e, Üstad Hazretleri bir sual üzerine bazı şahısların isimlerini zikrederek, ya bazıları der ki ya isim zikredilir mi tenkitte? Umumi hukukta tenkit ediliyor. Şahsi hukukta e, şahıs e, tenkit edilmiyor, isim kullanılmıyor, af edilmesi tavsiye ediliyor. Mütekellim vakti olsa musaması amali tarihtir. Mütekellim mal gayrı olursa musaması amali tarihtir. Malum leman. Yani şahsi hukuksa şahsi hukuksa e, musama et denilir. Mesela kalemini kırdılar. Ya affet işte. Ya işte kalemini kırdı. Ama Risale-i Nur'a hücum ediyor veya çaktırmadan Risale-i Nur'un talimatının dışında, ustadın dışında yapıyor. Ama bilerek. Ama içimizde ve abi dayı olsa orada ya şeydir, bir sürü hizmeti var. E, ayıp olur ya ama şey, hayır. Mütekellim mal gayrsın. Yani kendi adına bir hukuk yok burada. Senin temsil ettiğin veya insanlar seni onunla biliyor. Mesela insanlar beni neyle biliyor? Süleymancılıkla biliyor mu? Yok. Tarikatçılıkla. Tüccar? Yok. Ne biliyor? Bu nurcu. Ve dershanede kalıyor. Ha, beni onunla biliyorlarsa o zaman Risale-i Nur'un hukukunu muhafaza etmek bana farzdır. Ha, mütekellim mal gayrsam, Risale-i Nur'la alakalı bir hukuksa, mevzuysa onun doğrusunu söylemek bana vaciptir. Ama şahsıma hakaret ediyorlar. Görüyorsunuz, onaylıyor. Arkadaşlar dedim ki benim şahsımı tenkit eden yazılar geliyorsa onaylayın. O şeyleri. Var ya böyle yorumlarda. Mesela yazmış bir tanesi. Sen diyor kaderi güneşin ziyasıyla, İslamiyet suyuyla, ubudiyet altın, altında diyor zaten ağaç olduğunu yazıyor diyor. Tamam lan işte ben de zaten akşama kadar onu okudum, hulasalandırdım, öyle bir sergi kurdum. Yani oralarda okusam uzun olur ama o kardeşimiz oranda okunmasını istiyor. Alt, yazmış. Ya bu, senden bunu okumanı da beklerdim. Tak onaylayın tabii ya. Ve altına ne yazıyor gördünüz mü? Allah razı olsun. Doğru söyledin kardeşim. Biz eksik yapıyoruz. İnşallah sizin dikkatli nazarınız, ferasetiniz şeyi, bizim hatamızı ve doğruyu da bulacak diyor. Yazdık, onayladık. Ama beni tenkit ediyor. Şahsımı tenkit ediyor. Öyle tenkit etsin. Doğruyu söylüyor ya. Doğru söylüyor.
Ha uslubu biraz kaba olsun. Ne kadar uslubu şey olursa olsun tenkit etti. Şahsımı mı? Ama bu arada şahsımı tenkit ederek Risale-i Nur yüceltiyor mu? Onun ayağı altındadır kafa. Ama umum hukuk oldu mu beni celalli görürsün. Bulamazsın beni mütevazi. Risale-i Nur hakkı oldu mu tamam. Onun için tenkit ettiğimiz adama bakalım nereye mal oluyor. Eğer bir insan tenkit ediyorsak onun elinde Risale-i Nur varsa bu eli kırarsan bu onunla beraber bu düşer. Sen de zındıkaya da yardım etmiş olursun. Zındıklar bunu çürütemiyorlar. Bak zındıklar bunu çürütemiyorlar. Neyi çürütmeye çalışıyorlar? İslamiyet'i, Kur'an'ı çürütemiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bizi Kur'an'a götüren yollarımızı kapatıyorlar. Diyelim ki burada büyük bir alışveriş merkezi var, fırın. Adada değil. Veya karada. Ama bütün polis o fırına giden yolları kapatsa. E nasıl gideceğiz kardeşim? Fırın olsa ne olur ki? İşte Kur'an'ı bize anlatan hadis. Hadisi inkar ediyor adam. Ulema, Selefi Salihin uleması akaide bile hücum ediyor iman esaslarına. Amentu billaha hücum ediyor.